Eskiyen ama eksilmeyen bir aşk hikayesini ekranlarınıza getireceğiz şimdi. Sedat Üstün ve Meryem Üstün çiftinin evlerine konuk olduk bugün. Görme engellerine rağmen karşılarına çıkan engelleri elinin tersiyle itip birbirlerine sımsıkı bağlandılar. Hayat hikayelerini onlardan dinleyelim şimdi.
Adım Meryem. 1978 doğumluyum. Eşimden 4 yaş büyüğüm. Ben de Sedat'ı sevdim. Hayatımızı birleştirdik işte.
Ölsem, dirilsem yine eşime gelir alırım. Yine eşim derim yani.
Zor günlerimiz oldu ama çok çok şükür atlattık.
Bu zor günlerde neler yaşadınız bizimle paylaşır mısınız?
Mesela bizi istemeyenler oldu. İstemeyenler bizi derken yani evlenmemizi istemeyenler oldu. Biz bunları aştık. Sevgiyle aştık. Sonunda hayatımızı birleştirdik. Mutluyuz çok şükür.
Sevgiyle her şey aşılır mı?
Evet. Ona yürekten inanıyorum ve herkesin inanmasını istiyorum.
Benim yanımda hiç kimsem yoktu. Ben tek geldim. Benim elimden tuttu, Allah razı olsun. İnternet üzerinden konuşmaya başladık. Konuştuk, bir 5 yıl konuştuk. Benim sözüm vardı ona. Ben sözümden dönmedim. O da bana sözü vardı. O da dönmedi sözünden. Ben geldim buraya. Çok çalıştım ama olmadı. Bazı nedenlerden dolayı olmadı. Bizi istemediler daha doğrusu. Bizim hatta evliliğimize 3 ay mühlet kestiler. Anca 3 ay durabilirsiniz dediler. Allah'ım bugününe şükürler olsun. Biz 10 yılı devirdik. Eşim de mutlu, ben de mutluyum. Sebep olandan da Allah razı olsun.
Allah kimseyi çektirmesin diyorum. Allah kimsenin işini zorlaştırmasın. Ama dediğim gibi sevgiyle bu zorluklar aşılıyor. Sevdiğimiz için bu zorlukları aştık. O bana bekledi, ben bekledim. Eşim bana bekledi, ben bekledim. Çok aramıza girmeye çalışanlar oldu. Çok soğutmak isteyenler oldu ama hiçbirini hepsini kulak ardı ettik.
Sabırla birbirinizi beklediniz.
Evet.
Sonunda da başardınız.
Sonu selamet.
5 yıllık bir konuşma evreniz olmuş. Bunun sonrasında da bir 10 yıllık evlilik süreciniz olmuş. Bu 15 yıllık süreçte hiç unutamadığınız kötü bir anınız oldu mu?
Eşim yeni evliliğimizde 6 aylık evliydik. Eşim bir şehir dışına çalışmaya gitti. O zaman ben çok üzülmüştüm. Bir ayın sonunda geldi, dünyalar benim oldu.
Yine sabırla beklediniz. 5 yıl, 10 yıl beklemişsiniz. Bir ay mı sorun olacaktı?
Ama kavuştuktan sonra bir ay sonra evde sesini duymak, nefesini duymak hoşuma gidiyor.
Bazen şehir dışından, Ankara'dan arkadaşlar gelir. Benden izin ister. Hani bayanlarla kalacağız, arkadaşlarla kalacağız der. Ben de müsaade ederim. Evde yalnız kaldığım zaman o bana çok sıkıntı olur.
Nasıl yani?
Duramam ben evde. Meryem olmadığı zaman duramam.
İlla yanınızda olacak yani.
Aynen, çünkü o benim çiçeğim, başka bir şeyim.
Şeyinde de acaba dikenli miymişim bir sorar mısınız?
<laughs> Duyuldu mu?
O benim gülüm, başka diyecek bir sözüm yok. Gül dikenli olur tabii ki.
Gülü seven de dikenine katlanır.
Öyle. Ben Meryem'i ilk gördüğüm zaman kimsenin haberi yoktu. Geldim görmeye, hastanede yatıyordu, üniversite hastanesinde. Yani tekerlekli sandalyede geziyordu, öyle diyeyim. Arkadaş oradaki görevliden ben tekerlekli sandalye istedim. O da yok mu filan etti işte. Aramızda bir münakaşa oldu. Aldım neyse. Meryem Hanım hamburger yemek istedi. Allah'ın döneri dururken hamburgerle ne işin var? Yemeği filan yedik. İşte Allah razı olsun kayınvalidemin yanına, annemin yanına çıktık. İşte konuştuk, ettik. Ben gittim. Canımı dişime taktım. Çalıştım. Çok çalıştım hem de. Hani gönderdim. Yapsınlar, etsinler, hazırlıklarını filan yapsınlar diye. Ama onlar da hep benim kazandığımı yemişler. Sağ olsunlar. Ben hadi gidelim dediğim zaman, Meryem istemeye geleceğimiz zaman işte, hadi dediğim zaman yok daha borcumuz var dediler. Ben de peki öyle mi dedim. Sırtıma ceketimi aldım, çıktım geldim.
Sadece ceketinizi alıp geldiniz yani.
Aynen öyle.
Asıl zorluk bundan sonra mı başladı?
İşte geçim o zaman çok daha önce ben anamdan doğdum doğalı geçim benim sırtımda ama esas geçim ondan sonra bindi benim sırtıma.
Peki bu süreçte neler yaptınız? Yani ek işlerde mi çalıştınız? Nasıl geçti? Maddi zorluklarınız olmuş.
İlla ki oldu. İlk 6 ay evlendik biz. İlk 6 ay çok zor bir süreç geçirdik. Yani Parasal yönden sıkıntılarımız oldu. Ben şehir dışına gittim. En sonunda zaten atanması oldu. Ben Şırnak Uludere'ye gittim. Bir ay gelmedim. Yani hem sevindi hem üzüldü. Ama ben çok sevindim. Mecburdum yani.
Bu süreçte sizi arayıp destek olmak isteyen oldu mu? Maddi ya da manevi her şekilde.
Hiç kimsenin bir desteğini görmedik şimdiye kadar biz.
Kendiniz tek başınıza mı çabaladınız?
Kendi başımıza, kendi yağımızda kendimiz kavrulduk. Allah'ın bugününe şükürler olsun. Hiç kalkamasa da tekerlekli sandalyeye de yatağa da bağlı olsa yine alırdım, yine alırdım. Yani Cenab-ı Allah bana bir ölüm verip geri dirilsem yine gelir hanımı alırım, yine gelir yine hanımı alırım. Ben buraya geldim, kendisine de sorun isterseniz. Kendisine dedim ki ben gelir oraya seni isterim. Verdiler ne ala ama vermediler, ben kellemi keser orada o evin ortasında bırakır çeker kolu giderim dedim.
Ben eşim beni o şekilde kabul ederdi ama ben o şekilde kabul etmezdim. Çünkü tekrar sandalyede hiçbir iş yapamayacağım. Kendi ben bir şey veremeyeceğim yani. Bir kuru sevgi. O kuru sevgiyle de olmuyor işte. Ben zaten ona yemek yapamazsam, ona çay yapamazsam, ona hizmet edemezsem bir yere kadar bu sevgi de bence.
Onlar hiç önemli değil. Ben anamdan doğdum doğalı gurbet eldeyim zaten. Her ihtiyacımı, her işimi kendim görüyorum. Şimdiye kadar görmüşüm de bundan sonra mı görmeyeceğim? Senin sevgin olsun bana yeter gülüm.
Sedat'ın en sevdiğim huyu sabah işine gider, akşam eve gelir. En sevdiğim huyu budur. O, eve gelir, evden çıkmaz.
Hep senin yanında yamacında.
Benim yanımda, hep benim yanımda. Sedat eve gelince ev dop dolu olur. Ben kaç kişiyle geliyorum ki diyor. Ama tek başına gelmesi bile yeter. Onun nefesi yeter evde.
En iyi özelliği, en güzel yanı, ben sabah işe gidip de akşam eve geleceğim zaman benim çayım, yemeğim hazır olur. Bunları geçelim. En güzeli kapıyı açıp da hoş geldin demesi. Dünyalar benim oluyor, bana yetiyor. Bütün yorgunluğum gidiyor.
Sizi sevgiyle karşılıyor.
Aynen öyle.
Sabahları da sevgiyle uğurluyor.
Aynen öyle. Sabah kalkar çayımı demler, kahvaltımı hazırlar sağ olsun. Beni işe gönderir. Akşam da geldiğim zaman yemeğim, çayım hazır. Güler yüzle kapıyı açar. Hoş geldin diye içeri buyur eder. Yani bence en büyük zenginlik bu. Dünya benim olmuş neye yarar? Allah'ıma çok şükürler olsun. Ben sevgisizlik diye bir şey görmedim. Bu zamana evlendim evleneli.
Öyle bir şey tanımıyorum da bilmiyorum da. Yalnız ben ölesiye seviyorum eşimi.
Büyük kavgalarınız oluyor mu hiç?
Ya illaki oluyor. Şimdi hangi bir aile dört dörtlük illaki bir telaş oluyor. Yani bir tartışma oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Ama biz ne kadar ağız talaşı yapsak, işte ne kadar birbirimize laf söyleyip bilmem işte kırgınlık yaşasak en fazla 5 dakika.
5 dakika sonra bitiyor, öyle mi?
6 dakika demez. 5 dakika. Bizimki 5 dakika. 5 dakika sonra tutar bana bir bardak çay getirir. Dünyalar benim olur. Bütün buzlar da erir.
Dinliyoruz.
Tarlalarda pırasa, yaprağına kar yağsa. Şu yıldız elinde 100 dönüm tarlam var. Kız Meryem sana kurban olsa.
Bir ömür boyu seninle yaşatmak istiyorum. Seni çok seviyorum. Her şeye rağmen.
Ben de seni seviyorum aşkım. Ne diyeyim daha ne diyeyim. Bizi şereflendirdiniz, evimizi, hanemizi şenlendirdiniz. Biz sizlere teşekkür ederiz. Allah razı olsun hepinizden.